1911. Dur dur dur. Bir dakika. Evet abi. Ya, yok yok yok. yok. Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Eminönü köprüsünde. Rahatım o adam. Gözlerim cabraklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir geri kanını bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim? Kenan abi, Kenan abi. Buyur e. Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam dedi alımız sıkacak dedi. Savaş gel. Tamam Fatih, Fatih dedi. dedi. Ben dedim buradayım. Bak kara dedim ben buradayım dedim bu sene Siz zaten o senelerde de dünyada yok. 1910'dur. Tamam kardeşim. Ben vardım. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan abi fazla içme. Git derim lan kendine bir şarap al dedim benim kafamı arzu etmem Fatih dedim. Çakal. Para yok dedi bende Kenan abi. O zaten Fatih Sıddı Mehmet vardı. Attım <laughs> Fatih'e üç tane hake gittim, kendine bir şarap al, gel benim yanıma otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı, geldi <laughs> yanıma. İç açıya alıyor ama, çakal. Ya zaten zavallı kardeşim benim, çok severdim Fatih'i benim o senelerde. Ama ciddiyken çabuk ya. Bir sürü top hazırlamış kendine, benler için, benler için. Ya Fatih dedim kafana sakma. Ben dedim bu düşmanın anasını bek benim boynumun borcu olsun dedim bu akşam. Çalışıyor mu? Tabii lan. Senin Kenan <laughs> abimin varken <kendim, gülüyor> dedim. Hiçbir şeyden korkma. Ya bırakma ayaklarına dedi. Bir baktım. ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorum Fatih dedim. Beni bırakmadan gitmedim. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. Ben git dedim Allah belanı versin git dedim. Bir baktım kat tarafı silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri. Bu ne var? Bayağı. Yanıma bir geldi üç tane asker. Bayağıma, bayağıma, bayağıma. Kenan komutanım, Kenan komutanım. Buyur asker Fatih öldü dedi. Ne dedim? Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım. Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim. Fatih topladı Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim bir. Oldu mi? Oldu mu ki Onu içine. Allah ekber, Allah ekber. Fatih'in topları Fatih'in. Yer misin yemez misin düşman. Çişe geldi. Bir baktım, aradan bir saat geçti beye geldi. Beş tane asker geldi ama. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi, buyur asker dedi. <laughs> Düşmanım dedi, anasını siktin dedi. <laughs> Yavaş gel. İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi. Be. Hangi köprü dedin? <laughs> Bana bak dedim asker. Hacivat köprüsü. Karşımda dedim işimare topladı dedim şöyle. İşimare topladı. Askerler dedim bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi dedim Fatih Sultan Mehmet'tir dedim. He, Benim ismim dedim ne yok. Yok. Var mıyım dedim yokum. Emredersin komutanım. Tuğ. Hem gibi olsun dedim. Ne olsun? Bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet oldu ben yokum dedim. Sen şaraba devam. Ben dedim hala hayatta yaşıyorum. Hala köşede içiyoruz. Ama Fatih öldü o öldü bu öldü. Ben yaşıyorum. İstanbul'u fetheden benim. İstanbul'u fethede Fatih Sultan Mehmet değildir. Ben fethettim ben İstanbul'u. İstanbul.